Topkapı Sarayı'nda fil beslenmesi. Osmanlı sarayında egzotik hayvanlar beslemek yaygın bir uygulamaydı. Padişahların ve saray erkanının eğlencesi için ya da diplomatik hediyeler olarak getirilen bu hayvanlar arasında aslan, kaplan, ceylan ve kuşların yanı sıra filler de bulunuyordu. Özellikle Topkapı Sarayı'nın geniş bahçelerinde bakılan filler, Osmanlı'nın ihtişamını simgeleyen hayvanlardan biriydi. Sarayda fil besleme geleneği, özellikle Hint ve Güneydoğu Asya'dan gelen diplomatik hediyeler sayesinde yaygınlaşmıştı. Filler, hem saray içinde gösterilerde hem de önemli merasimlerde kullanılmıştır. Osmanlı tarihindeki bazı kayıtlarda, fillerin saray hizmetlerinde bile kullanıldığı belirtilmiştir. Bu büyük hayvanların bakımı için özel görevliler bulunur, beslenmeleri ve bakımları titizlikle sağlanırdı. Saray protokolü içinde gösterişli geçit törenlerinde filler önemli bir rol oynardı. Ancak zamanla saray kültürü değişmiş, fillerin saraydaki varlığı azalmış ve sonrasında tamamen sona ermiştir. Günümüzde Topkapı Sarayı'nda filler beslenmese de, Osmanlı'nın egzotik hayvanlara verdiği önem ve saraydaki gösterişli yaşam tarzının bir yansıması olarak bu gelenek tarihte ilginç bir detay olarak kalmıştır.